Bereketli kazançlar.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyilik baba seni sormuyor.
Allah kolaylıklar versin.
Allah razı olsun.
Abi, ha, olsun.
Başkanım çok ne çalışıyorsun? Git yat.
Soğukta çalışalım. Bundan sonra hiç sıcak olmayacak.
Seçim, seçim, seçim. Seçim bitmiş. Neyi çalışıyorsun ya?
Yok yok, olur mu? Olsun, hak edelim. Hoş bulduk. Ne var ne yok, iyisin.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir yaramazlık yok inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah daha iyi etsin. Hayırlı işler, bereketli kazançlar.
İyi, sağ olun. Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğin arzu?
Canınızın sağlığı.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Kendine baş tacısınız.
Sağ olun.
Var mı bizden bir isteğiniz, arzunuz?
Sağ olun.
Estağfurullah, biz sizlerle gurur duyuyoruz. İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Numan abi nerede?
İyi başkanım, o da aşağı kadar indi. Amca hoş geldin.
Ha, iyi, selam söyle.
Selam buyurun Mustafa benim.
Sen buradasın. Numan abiye gerek yok artık yani. Hayırlı olsun, hayırlı işler olsun, bereketli kazançlar olsun.
Kardeşim ederim, sağ olasın. Sağ olasın, Allah razı olsun. Sağ olun başkanım.
Var mı bizden bir isteğin arzu?
Canınızın sağlığı.
Eyvallah. Kolay gelsin. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Canınızın sağlığı.
Peki. Allah'a emanet.
Her zaman yanınızdayız.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz.
İyi. Sen nasılsın?
Ne var ne yok?
Yaramaz.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Hayırlısı olsun arkadaşlar.
Görüşmek üzere. İyi günler. İnşallah.
Kazanacaksınız.
Sağ olun. Sizlerin destekleri, dualarıyla inşallah.
Muhafaza etmesin. Sizi seviyoruz.
Eyvallah.